Baksana kızım ya. Ne yapacağız abi?
Olan oyuncaklara baksın çocuklar.
Oyuncak. Böyle çocuklar. Ayağı çok ne aldın?
İşte bir dibi kazınmış bunun. Bu zehirlemez mi?
Hı.
Aa, seviyor musunuz? Şöyle göstereyim. Şöyle ister misiniz?
Şimdi ben onun tarzını biliyorum.
O kadın biliyor beni.
O kadın senin tarzını biliyor. Severim seni ben.
Ben de seni seviyorum abla.
Hacer Ana.
Al canım. Tarzını ben biliyorum. Bak şu gömlek sana olmaz mı? Ha, ben bunun tarzını biliyorum. Ne giyeceğini.
Buradan gelin bunlar.
Buradan geliyor. Ha canım benim. Evet. Buradan giyiliyor. Gel bakayım nerede. Bu bizim kızlarımız Nermin Beyaz. Ki saygı ve en büyük dostluk kazandık.
Evet.
Allah razı olsun sizden.
Evet. Dostlarımız.
Deniz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfi Savaş'ın destekleriyle 500 çocuk giydirilecek Hatay bölgesinde.
Tüm Hatay'da.
İskenderun merkez burası. Burada biz bütün mahallelere haber verdik.
Ben de gidip
8, 3-12 yaş arası yoksul çocuklar bayram nedeniyle giydirilecektir. Katkılarından dolayı Lütfi Savaş'a çok teşekkür ediyoruz. Yardım eden bütün İskenderun esnafına, halkına sonsuz teşekkürler. Hatay genelinde 200 bin kişiye yakında erzak dağıtıldı. Bunun yaklaşık 1500'ü İskenderun'da yoksul kesime adresler alındı, telefonlar alındı. Bizzat evlerine teslim edildi. İzdiham yaşanmasın diye kapı kapı teslim edildi veya aradık buraya geldi aldılar. 7 yılda çok büyüdüğümüzü, geliştiğimizi, belediyemizin desteğiyle daha da ileriye götüreceğimizi şu ana kadar 8 ilçemizde açıldı sosyal market zinciri. Diğer geri kalan ilçelerde tadilatlar devam ediyor. En kısa zamanda 15 ilçe ve Hatay merkezde olmak üzere Hatay'ı tamamen sosyal market ağıyla hizmete.